Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Saygılar, selamlar diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi malum biliyorsunuz geçen akşam jete geldik. Jete geldik de ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Dün sabah buraya saat 7'de girdik. Bu sabah oldu. Arabada iki kapak mal satılmış. Yani iki kapak daha duruyor. Yarısı duruyor yani. Bilmiyorum, bakalım. 2 günde de herhalde bunu satarlar. Sorsan jete geldik. Hemen satılacaktı mal. Kaptan acele et, kaptan acele et. Acele ettik. Olan bize oldu yani. Bir hem kendimizi yorduk, hem aracımızı yorduk, hem de ne oldu? Bu arada 50-60 litre fazla, fazla mazot yaktık. Verdi mi parasını adam? Vermeyecek. Buraya geldik. Bir günde satılacaktı. Diyelim 40-50 milyon hal çıkış parası verecektik. Şimdi 2 gün 3 gün kalacaksın, 150 milyon vereceksin. Yani zarar üstüne zarar. Şimdi diyecek ki arkadaşlarımız abi niye gittin o zaman? Ya adam kardeşim sabaha kadar hiç şey yapmadı ki, uyumadı ki kendisi, beni de uyutmadı. Durdurmadı. Zaten gılı gılına girdik şeye. Saat tam 7'de girdim şeye. Hatta 7'yi 5 geçe girdim. Kapıda bekliyordu beni. Güvenliğin olduğu yerde. Adamlar almayacaktılar da gene de aldılar yani. Dediler 5 dakika vardığı şey olmaz. Gir bari. Dedim usta zaten basa bas geldim ya, sen bir ton dedim kural çiğnadık, bilmem ne ettik. Yani bizi almasanız burada dedim, yani bizim yaptığımız her şey boşa gitti. Güvenlik tamam abi dedi. Ben dedi şimdi içeri bir bakayım hemen dedi, şey yapacağız, halledeceğiz Allah'ın izniyle. Gittiler geldiler. Tamam dediler, gir dediler. Girdik içeri. Geldik, yarım kapak falan bir malzeme satıldı. Gerisi de bu akşam satıldı. Diğer yarısı da yarın sabaha kadar bilmiyorum biter mi bitmez mi. Tam da emin değiliz. Bakacağız Allah'ın izniyle. Her şeyin hayırlısı. Evet, burada aracın içinde oturdum bekliyorum ben arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü burada başka bir şey yapamıyorsun. Yani ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz ki? Çarşıya doğru gidilir. Gidilmez değil ama gidip de ne yapacaksın? Her taraf zaten berbat. O yüzden oturalım. Oturup bekliyoruz burada. Ha, bu arada arkadaşlar ben şimdi kendime kahvaltı falan hazırladım. Hazırlayacağım daha doğrusu. Hazırlamadım da. Şimdi kahvaltıda neyimiz var neyimiz yok. Sizlere onu da göstereyim ben. Bu arada buzdolabımızı da görürsünüz. Abi kışın kışın buzdolabım çalıştırılır demeyin bana. Mecburen arkadaşlar malzeme kış da olsa bozulan malzemeler oluyor. O yüzden çalıştırıyorum ben. Şimdi öncelikle şöyle Bakıyorum ben. Suyumu falan koydum. Kettle'daki su kaynadı sayılır. Kamerayı ben bu tarafa çevireyim. Malzemeleri sizlere göstereyim. Bakalım yiyecek neyimiz var. Ben de sizle beraber göreyim buradan. Şimdilik kamerayı diğer tarafa çeviriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle Bayrampaşa'ya geldik. Sorsan akşam jete geldik. Yani jete geleceğimizi bilmiyorduk. Başka yere, şu arabanın olduğu yere gelecektik normalde biz ama bizim son anda yerimizi değiştirdiler. Şuraya geldik. Normalde akşama burada olacaktık. Sabah saat 7'de ben apar topar buraya kadar kendimizi attık paldır küldür. Dün akşam da dedim ya hani jete gidiyorduk diye. Evet, geldik jete. Geldik jete, ne oldu arkadaşlar? Sabahın saat 7'sinde buraya geldik. Yani hiçbir anlamı olmadı. Yalandan bizi yordular. Yalandan mazotumuzu yaktılar diyelim. Yaktık diyelim daha doğrusu. Geldik buraya, en fazla satılan yarım kapak mal bile satılmadı. Yani bu malın bu şekilde sabah saat 7'den sonra satılmayacağını az çok hepimiz biliyoruz. Ama bana mal yok dedi. Mal olmadığı için dedim en azından belki bir buçuk kapağını satarsa bu akşam da dedim gerisini satar diye hesapladık ama tabii ki bizim hesaplarımız, ne bizim hesaplarımız tuttu ne onun hesapları tuttu. Bu arabanın malının daha şu kadar bir kapağı duruyor. Bir kapağa yakın mal var. Biz de geldik böyle şöyle aracımızın yanında. Şimdi 2 gün daha burada bekleriz. 2 gün daha burada bekleriz yani. Yatmalı olduğu zaman böyle oluyor arkadaşlar. Yatmalı olduğu zaman böyle oluyor. Ben şimdi aracımın yanına doğru geçiyorum. Aracıma geçeceğim. Orada bir aracın içinde kendime kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıdan sonra biraz daha yatarım. Hatta 2 gün daha yatarım. Benim birader gelir benden önce boşaltır malını burada diye düşünüyorum. Şöyle gidelim bakalım aracımızın yanına doğru. Evet. Çöpçüler geldi güzel, gene buraları temizlediler arkadaşlar. Her tarafı temizlediler. Bir şey kalmadı yani. Lahana yaprağıydı her taraf. Geldiler. Adamlar işlerini yaptılar, geçtiler, gittiler. Her taraf oldu cillop gibi. Çiçek çiçek. Evet, her dükkanın önünde bir araç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pro muro. Şöyle bizim arabamız da burada. Hemen E5'in üstündeyiz arkadaşlar. Şöyle E5'i de göstereyim ben sizlere. Karşı tarafta kuru gıda hali arkadaşlar. Kuru gıda.
Komple şöyle boydan boya görün. Kaç katlı? 1, 2, 3, 4, aşağı yukarı 5-6 kat. En üst katı da 6 kat oluyor arkadaşlar. Orası da her kata araba girip çıkıyor rahat rahat. Öyle bir şekilde yapmışlar, dizayn etmişler. Şöyle. Araçlar burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani geldik JET'de ne oldu? Jete gelmemizin hiçbir anlamı kalmadı. Yalandan kendi kendimizi yorduk. Kendi kendimizi perişan ettik oldu. Şöyle ben aracıma bineyim. Çay suyunu koyduydum kettle'a. Onları kaynamıştır şimdi. Kahvaltımızı da yapalım. Aracımızın içine bir binelim bakalım. Satılan mal şöyle arkadaşlar. Görün şu kadarcık bir mal yani şurada. O kadarcık bir mal, satılan mal. Bakalım suyumuz kaynadı mı? Bunu da görelim. Evet, kettle şurada arkadaşlar. Fesimi, şapkamı. Ey, şöyle bir kahvaltı hazırlayayım ben şimdi. Şuraya düzgün bir şekilde suyumuz kaynamış. Hem de ateş atmış ya, ateş atmış. Arabanın sunroof'u falan açtım arkadaşlar. Camları da hafif indirdim yarıya kadar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok da yarıya kadar derken yani bir hafif şöyle 4-5 parmak kadar indirdim. Hava alsın, havalansın arabanın içi. Güneş var. Dışarısı iyi şu anda. Ben de aracımın içindeyim. Şöyle kahvaltımıza devam edelim bakalım. Şöyle kamerayı kendimize doğru çevirip kahvaltı işlemine devam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gördüğünüz gibi kettle'ımız burada suyunu kaynattı. Suyumuz hazır. Şimdi dolapta bakalım nelerimiz var. Böyle sularımız mularımız arkadaşlar burada şey. Dolapta şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük paketlerde tereyağımız, reçelimiz, normal yağımız, bir tane popkekimiz var. Top kek mi pop kek mi neyse, yumurtamız var. Şimdi şöyle arkadaşlar, şu normal şu şeffaf olandaki yumurtalarımız çiğ yumurta. Sucuğumuz var. Plakimiz var. Ondan sonra yoğurt var. Soğuk çay var. Dolabımızda şu anda. Bir tane mandalinamız kalmış. Diğerlerini yedik. Domates de bir tane kalmış arkadaşlar. Çok da bir şey yok. Arkada bir tane ton balığımız var.
Dediğim gibi şu diğer şu kasedeki yumurtalar haşlanmış yumurta arkadaşlar. Ben haşladım koydum buraya. Hazır gene soyup soyup yemek için. Dolapta bir şey olmuyor malum. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Buradan bize şimdi kahvaltılık çıkacak. Ne çıkar buradan? Şu anda tereyağı, reçel, haşlanmış yumurta, domates, zeytin var. Zeytin burada değil, hemen koltuğun kenarına koydum. Şişe donmasın diye arkadaşlar. Yani malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Dolabımızdaki malzemeler bunlar. Dolabımızda size göstermiş olduk. Yani biraz düzen şart. Dolapta da düzen olması lazım. Şu dediğim gibi buzdolabımızın içi arkadaşlar şu anda bu. Yazın su falan koyuyoruz ama şu anda suya muya gerek yok. Biraz sonra arkadaşlar malzemelerimizi hazırladıktan sonra tekrardan sizlere bir gösterim yaparız. Ne hazırladık kendimize, ne yapacağız? Onları da görmüş olursunuz. Bu arada şöyle arkadaşlar E5 hemen şeyin altında, halin alt tarafı hemen E5. Karşı taraf arkadaşlar şey kuru gıda toptancılar hali. Kuru gıda. Burası da şöyle gördüğünüz gibi bizim olduğumuz yer. Arkadaşlar temizlik yapıyorlar. Gördüğünüz gibi buralar sabahtan çok berbat oluyor arkadaşlar. Lahanaların kırıntıları, bilmem neleri, işe yaramaz yaprakları, kötü lahanalar hep buralarda oluyor. Sabahtan bir şey geçtiler, ganzi geçtiler buradan, temizlediler. Şimdi de ince yokunu alıyorlar arkadaşlarımız. Önümün manzarası kesildi arkadaşlar. Gece bu arkadaş gelmiş çekmiş önüme. Şöyle ben karton koydum buraya. Onun üstünde bir hazırlık yapacağım. Onun üstünde masa olarak kullanacağım ben onu. Diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Hazırlarken de sizlerle birlikte bir kahvaltı hazırlarız. Bir görürüz. Bakalım ne yapacağız şimdi. Evet, gariban kahvaltısını hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. Kendimizi de bu arada sizlere gösterelim bakalım. Şimdilik görüşmek üzere. Dolabı da gördünüz. Dolap yine tekrardan bir göstereyim. Dolabın içindeki malzemeleri görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle kahvaltımı hazırlamaya başlayayım. Dedim ya bunu masa olarak kullanacağız. Şöyle bakalım. Kahvaltımızı bir yavaştan yavaştan hazırlamaya başlayalım. Kamerayı da diğer köşeye bıraktım camın kenarından. Bu camın kenarını çekiyor arkadaşlar şu anda. Şöyle öncelikle domatesimizi bir alalım. Bunun yarısı yeter bana şimdilik. Çok da şey yapmayacağım.
Biraz rejimdeyim bu arada arkadaşlar. Bunu şöyle oradan bir peçete alayım. Yarısını koyayım. Domates de biraz soğumuş. Peçetemizi de koyduk şuraya. Yerine koyayım bunu. Diğer yarısını da daha sonra yeriz. Şimdilik bu yeter arkadaşlar. Şöyle yarım domates. Bunu diliyorum. Gerçi sabah kahvaltısı diyorum ama öğleyin oldu. Ben bayağı bir yattım. Millet de gitti zaten. Evet, domateslerimi şöyle buraya dilim yaptım arkadaşlar. Bunun yanına da zeytin koyacağım. Şöyle diğer kutunun kapağını kullandım ben arkadaşlar, domatesi dilmek için. Zeytin de bitmiş bu arada. Çok da bir şey kalmamış. Şöyle yanına biraz da zeytin koydum. 3-4 tane. Diyetliyim arkadaşlar, diyette. Kendime bir tane iki tane de yumurta soyarım şimdi burada. Şöyle yumurtalarım arkadaşlar, dedim ya daha önce ben haşladım. Bunları da alayım yanıma. Şu şekilde. Bir tane yeter mi? Bir tane yeter. Evet, şuradan bir tane reçel alayım. Bir tane tereyağı alayım arkadaşlar kahvaltımıza. Evet, şöyle gördünüz tereyağımız, reçelimiz. Şöyle kenara koyuyorum bunu. Ağzını açalım. Ağzını açalım. Bunları yiyeceğiz. Evet, gariban kahvaltısı arkadaşlar bu. Gariban. Bu gariban kahvaltısı. Tırcının gariban kahvaltısı bu. Şimdi diyeceksiniz ki abi nesi garibanlık bunun? Peynirin, zeytinin, domatesin, yumurtan bilmem neyin var diyeceksiniz. Evet. Bu arada sucuktan kesmeyeceğim. Bu kalsın. Bir tane yumurta. Onu da bir soyayım. Şöyle bir tane peçete alayım elime yine. Yumurtamızı da bir soyalım bakalım. Yumurtamızı da şöyle koydum. Bıçağımı da sildim. Domates doğradığım bıçağı temiz bir şekilde. Şuradan bir peçete daha alayım. Bunun üstüne de yumurtayı koyacağım arkadaşlar tekrardan. Az sonra sizlere şöyle gariban soframızı tekrardan göstereceğiz burada. Evet, şu yumurtayı bir soyalım bakalım.
Tırcılık da böyle bir şey arkadaşlar. Yani normalde biz aslında böyle yatmaya alışkın insanlar değiliz. Biz gidip gelmeye alışkın insanlarız. Ama ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Böyle yattığımız zaman da kendimize ufak tefek bakmamız lazım. Benim birader olsaydı, birader bu yemek işlerini daha iyi beceriyordu. Yapardı, yemek yerdik. Bunun aç kalmaya hiç tahammülü yok. Hemen bir şeyler yapıyor 2 dakikada. Ben de yaparım da dolabımız müsait değil bizim arkadaşlar. Dolabım benim, düzgün bir dolabım yok Dorse'de. Düzgün bir dolap olmadığı için de şey geliyor bana. Uğraş geliyor bu zaman. Evet. Yumurtamızı da soyduk. Güzel bir şekilde. Şu üstünün zar kabuğunu da alayım. Evet, yumurtamız da burada arkadaşlar. Gariban kahvaltısı dediğiniz böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu gariban kahvaltısı gerçekten. Şöyle peçetemi şuraya koyayım. Bıçak böyle dursun. Hatta şunu şöyle yapayım. Üzerine de ekmek koyayım bir parça. Yumurtamız burada. Şurada ekmeğim var benim. Ekmeği de, hatta ekmeği almayayım. 2 tane poğaçam var burada. Poğaçaları koyayım. Poğaçalarla yapalım kahvaltıyı. Evden annem poğaça yaptıydı, ondan aldım da. Ekmeklerimiz dursun. Şöyle bir, şöyle iki tane poğaça yeterli bize şu anda. Ekmeğimin ağzını gene bağlayayım. Yarın da buradayız malum. Bizim birader de bu gece gelir. Yarın burada olur herhalde. Gerçi bu benden önce gelir. Benden önce bitirir malzemesini. Çünkü onun geldiği yer satıyor. Benim olduğum yer malum satamıyor. Malum satamıyor adam. Satamıyor, istiyor. Evet, şimdi arkadaşlar çay bardağımı da alayım ben şöyle. Bunu da buraya aldım. Çayımı da alayım. Sallama çay. Şöyle. Şöyle bunu da buraya attık. Hazırlığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahvaltı bu şekilde. Şöyle peçetemiz burada yanımızda dursun.
Kahvaltımızı da şu şekilde hazırladık. Bıçak orada. Çay orada. Bu arada çay suyu kaynadı. Tekrar soğudu. Bunu az daha bir kaynatayım ben. Hemen. Şöyle bir şey sıkıştırayım buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle ben sizlere hazırladığım kahvaltımı göstereyim. Şurada iki tane gözüm var. Bunlar da burada dursunlar. Bunlar buradan bakıyorlar yani. Bunları normalde burunlarına şey yapıp yapıştıracağım cama. Evet, şimdi arkadaşlar ben şöyle göstereyim sizlere tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gariban kahvaltımız bu. Kahvaltımızı buraya hazırladık. Şöyle görün. Şimdi diyeceksiniz ki abi bunun neyisi gariban kahvaltısı? Yani yapacak bir şey yok. Evde de olsak bunu yiyecektik zaten. Bundan farklı bir şey olmayacaktı ama dediğim gibi kahvaltılıklarımız da bunlar. Şimdi arkadaşlar kahvaltıya devam. Suyumuzu da şöyle ben şey yaptım tekrardan. Ekmek de şöyle dursun. Suyumuzu da ben şuraya hemen kaynamıştı. Azıcık soğumuş. Tekrardan bir daha kaynanmasını açtım. Bu arada aşağı taraflar da arkadaşlar. Şöyle hemen E5. Karşı taraf gıda toptancıları demiştim zaten. Kuru gıda. Manzaramız da güzel yani. Buradan canımız da sıkılmaz. Can sıkıntısı da fazla olmaz. Neyse dediğim gibi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Beklemeye devam. Kahvaltımı ben yapayım. Ondan sonra sizlerle tekrardan inşallah ilerleyen dakikalarda bir daha görüşürüz. Su kaynayana kadar birazcık daha muhabbet edelim sizlerle. Evet arkadaşlar. Şimdi kahvaltımıza yavaştan yavaştan devam edeceğiz. Suyun kaynamasını bekliyorum ben. Su kaynadıktan sonra kahvaltımızı yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar jete gelmemizin hiçbir anlamı kalmamış oldu. Buraya geldik ama 2 gün daha burada yatacağız gibi geliyor bana. Allah'ın izniyle inşallah yarın sabaha kadar bunu satarlar da bir sıkıntı çekmeden biz de buradan yarın işimizi alır gideriz. Bu arada aracımızda da debriyaj merkezde bir kaçak var. Debriyaja bastığın zaman bizi çok engelleyecek bir şey değil aslında o kadar ama yine de ne olur ne olmaz yolda bırakabilir, bilmem ne yapabilir. Bu arada suyumuz kaynadı. Onu yaptıracağım gidip. Bugün günlerden salı, yarın çarşamba, yarın iş alıp da gidebilirsek arkadaşlar, yarın yaptırabilirsek perşembe, cuma yine hafta sonuna kaldık arkadaşlar. Bu hafta bir tur daha atarız dediydik ama atamayacağız.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Her şeyin hayırlısı, her şeyin en güzeli bizlerin olsun, bizlerin olsun, sizlerin olsun. Hep beraber vatanımızın, milletimiz olsun, milletimizin olsun diyelim. Ama dediğim gibi yani buraya kadar gelip de burada bu şekilde bize yani zarar etmenin bir anlamı yok. Herkes kendi karını düşünüyor. Bir daha zaten böyle bir işe kalkışmam. Öyle hani beni saat 5'te Bafra'dan böyle bir işe kalkıp da beni 5'te salmadıktan sonra halden buraya gaz basa basa gelip de bu şekilde buraya girmeyi düşünmüyorum. Girmem de zaten. En geç 5'te salmalar lazım bizi Bafra'dan. Hadi 3-4 diyelim de en geç 5'te salmalar lazım ki sabah saat 6.30'da burada olayım. Yoksa öteki türlü hiç de arabaya o kadar gaz basıp kendimi yoracak halim yok. Arabamı da yoracak halim yok. Kendimize zarar da edecek halimiz yok. Adam her şey adamın istediği gibi olmaz. Biraz da bizim isteklerimizin bir önemi olsun diye düşünüyorum. Bu arada çayımızı şöyle hemen yavaştan yavaştan suyumuz kaynadı. Kettle kaynattı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar haşlanmış yumurtayı ille de tavada tencerede haşlamanıza gerek yok araçlarda. Şöyle çayımız yavaş yavaş olsun, kendine bir gelsin bakalım. Demlensin. Bu kettle'da da yumurta haşlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 4-5 tane yumurtayı rahat haşlayabiliyorsun. Öncelikle güzel gene kettle'ında haşlarsın. Sonra kettle'ın içini güzel bir çalkalar yıkarsın. Çayını yine yaparsın. Bir sıkıntı olmaz. Ben öyle yapıyorum bazen. Kettle'da haşlıyorum yani. O yüzden de arabada çiğ yumurta olması iyi yani. Hem tavada pişirebiliyorsun. Ya pratik yemekler için bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar kahvaltılık için pratik şeyler. Aç kalmıyorsun, açıkta kalmıyorsun. Şu kahvaltıyı bugün gidip de şurada yukarıda bir büfe var. Veya herhangi bir büfede <clears throat> burada hal içinde bu kahvaltıyı bu şekilde yemeye kalksan zaten 30-35 milyon tabağı. Geçen sene 25 milyondu. Tabağı bu şekilde aynı bu kadar malzeme. 25 milyondu. Bu sene de 35 milyon olmuştur herhalde. Pandemiden dolayı paket servis yaptıkları için bir 30-35 milyon olmuştur o. Yani 35 milyonluk neyi var burada? Hiçbir şey yok. Buranın toplam maliyeti olsun olsun da hadi taş çatlasın. Hepsi olsun 10 lira olsun arkadaşlar. Yok bile. O yüzden arabada dolabımız da var. Ben malzemelerimi dolabıma koyuyorum. Dolaptan rahat rahat bir şekilde alıp istediğim şekilde istediğim saatte arabamın içinde rahat rahat yapıp yiyebiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi ya yemek falan da yapmıyorsun sen. Arabada, dolapta işte demin dedim ya arkadaşlar, benim dolap yemek yapmaya pek müsait olmadığı için O yüzden biraz zorlanıyorum ben. Dolabımızı düzgün bir hale getirebilirsek bakacağız. Yaz bir de kışın arkadaşlar dolapta yemek yapma işi kışın zor oluyor. Yaza dönük şekilde onu da ayarlamaya çalışacağız. İnşallah Allah'ın izniyle. Bu saatten sonra zaten ben şu pandemi girdi gireli lokantalara pek durmuyorum. Taş çatlasın 4 defa ya da 5 defa durmuşumdur. O da bakıyorum sakin olduğu zamanlarda bir çorba içip çıkıyorum hemen haldır küldür. Fazla içeride beklemiyorum, durmuyorum. Gelen giden oluyor, bilmem ne oluyor. Masaya oturan kakan oluyor, bilmem ne olur. Ya olmayacağı da olur arkadaşlar. Gerek yok. Kendi kendimizi sıkıntıya da gerek yok sokmaya. Burada zaten her şeyimiz var. Hallediyorum ben. Gerekiyorsa arkadaşlar bu küçük bardak çorbalar var mesela. Onlardan da alıp zaten yapabiliyoruz kettle'lı arabanın içinde. O da olabiliyor. Yani çorba içme konusunda bir sıkıntımız olmaz. Öyle de yapabiliriz. Hazır çorbalar satılıyor. Her şeyin hazırı var aslında arkadaşlar. Her şeyin hazırı olduğu için bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyoruz bu yeme içme konusunda. Evet, bu arada çayımız da arkadaşlar şöyle demini almaya başladı. Ben şuradan kaşığımı alayım. Plastik kaşığımı. Şöyle bunu bir karıştırayım. Ondan sonra da kahvaltımıza devam edelim arkadaşlar. Gelin buyurun kahvaltı yapalım diyeceğim ama kimsenin gelebileceğini de sanmıyorum. Evet, çayımız tamam. 2 poğaça, yumurta, tereyağı, zeytin, domates, reçel arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi kaç çeşit malzeme oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çayla 7 çeşit malzeme var. Kahvaltılığın da bundan alası da olmaz herhalde. Gariban gariban diyor ama ne garibanı ya? Garibanlık mı var burada bu devirde? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ben kameramı alayım. Tekrardan şöyle sizlere kahvaltılığımızı gösterelim. Ondan sonra da ben kahvaltıma devam edeyim. Hepinize saygılar, selamlar dileyim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı izlemeye, beğenip paylaşmaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar halin içinden de bir çekim yapmıştım ben 4-5 dakikalık. Bunu da zaten videonun sonuna doğru koyarım. Oradan da bakarsınız ya da başına ya da araya, neyse. Şöyle gördüğünüz gibi kahvaltılığımız burada. İzlemeler konusunda arkadaşlar sizlere bazen sitem ediyorum. Gerçi benim sabit izleyicilerim var. Sabitlerimiz hariç. Diğer arkadaşlarımıza abone olup da izlemeyenlere buradan ayıp ediyorlar yani. 12.500 abonemiz var. 2000-3000 izlememiz var. Yani bunun yarısı en azından her attığımız videoda izlenmesi lazım. 7000 8000'i. Yani darılıyorum. İşin açığı darılıyorum yani. Destek bekliyorum hepinizden. Destek gelmiyor.
Evet. Manzaraya karşı kahvaltı yapacağız. Yani burada bir teras katta kahvaltı yapar gibi kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar. Görüşürüz. Bay bay.